Deniz! Deniz, seninle konuşmam lazım. Çok büyük bir yanlış anlaşılma var.
Öyle mi? Bence her şey gayet açık ama.
Lütfen başka bir yerde konuşalım. Annem her şeyi bizim iyiliğimiz için yapmış.
Ne?
Evet, yani kulağa saçma geliyor ama tek isteği bizim iyiliğimizmiş.
Bizim iyiliğimiz mi?
Tabii ki. Bak, ben annem adına senden çok özür diliyorum. Ama lütfen hadi gel, başka bir yerde konuşalım.
Peki. Olan biteni bir de benden dinle bakalım. Ama önce Selçuk Hoca'ya uğrayacağım. Ona soracağım şeyler var.
Peki, ben seni burada bekliyorum.
Sen ne yapıyorsun mutfakta kaç saattir?
Ne yapacağım hala, ders çalışıyordum.
Gündüz neyse de gece burada otur çalış oğlum. İki yerde fuzuli lamba yanmasın.
Of hala, tamam tamam.
Oflama, oflama. Elektrik ne kadar pahalı senin haberin var mı? Faturayı da ödemedin zaten.
Yeter hala artık ya. Vallahi yeter ya. Ya bir insanın üstüne bu kadar gelinmez ki. Param yok diyorum. Yani parasız hiçbir şey olmuyor mu bu dünyada? Ben anlamadım ki bu işi.
Aa, ne bağırıyorsun oğlum? Aa.
Bağırtmayın siz de. Ya yok diyorum işte. Ne yapayım? Hırsızlık mı yapayım? Çalayım mı? Çırpayım mı? Yeter artık, üstüme gelmeyin hala, yeter ya. Bunaldım ama.
Aa Banu? Ya ben işte böyle sürpriz yaparım. <laughs> Gerçekten sürpriz oldu. Girsene. Hoş geldin. Hoş bulduk. Oh misler gibi kokuyoruz. Hayırdır, nereye gidiyordun? Yok ya, öylesine çıkıyordum işte. Hadi gel odama çıkalım. İyi hadi bakalım.
Vay anam vay vay vay. Analar neler doğuruyor ya.
Melih! Yeğenim gel gel.
Dayı. Ya ne yapıyorsun? Kapa şunu.
Ya bir dur ya, araştırma yapıyorum.
Ne araştırması?
Ya müsait kızları araştırıyorum. Mesela şu Başak. Şuna bir mesaj at da gelsin tanışalım.
Dayı Hande yukarıda, sen neden bahsediyorsun? Kimseye mesaj falan atamam ben.
Melih, siyah bluzumu gördün mü? Bulamıyorum.
Geliyorum hayatım, geliyorum.
Ne demişler? Kendi işini kendin halledeceksin. Neredeymiş bakalım bu Başak? Başak, heh. Ha, mesajlar. Seni çok özledim. Hemen buluşalım. Gönder.
Mehveş. Sabahtan beri seni arıyorum.
İşim vardı, ne oldu ki?
Mehveş, ben çok düşündüm. Melihler'de kalmayı hiç içime sinmiyor. Sana kalacak başka bir yer bakalım.
Merak etme sen, ben o işi hallettim. Zaten bir gün bile kalamam o evde. Beni Hindayısı sürekli et yiyor. Ya rüyamda ağlayan danalar görmeye başladım ya.
E ne yapacaksın peki? Yurtta falan yer mi ayarladın?
Yok, çok daha rahat. Tam benlik bir yer.
Neresiymiş orası söylesene.
Gel göstereyim.
Demek ki sana böyle arada bir küsmek gerekiyormuş. Arap oğlandan ne haber?
Vallahi Pelin'cim, o Arap oğlanla şu anda öyle biri ilgileniyor ki <laughs> halledeceğinden eminim.
E süper o zaman. Ya biz niye odaya çıktık ki? Hadi gidip deli gibi alışveriş yapalım.
Ha, şimdi Pelin'cim şöyle, benim üzerimde nakit yok. Ayrıca annemlerle de aram iyi olmadığı için kredi kartını da kullanmıyorum. Triplerdeyim anlayacağım.
Kızım ne olacak, benden olur.
Ya Pelin, uf, hem yeni geldik. Uf, hiç dışarı çıkasım yok.
Tamam. Aslında dışarı çıkmamıza gerek yok. Bak sana ne göstereceğim.
Hayırdır, netten mi?
Hayır ya. Hacer'in tanıdıkları var. Onlar bir şeyler örüyorlar.
Ya Pelin deli misin? Aman bırak Allah'ını seversen, ne yapacaksın köylü şeyleri?
Kızım başta ben de öyle söyledim ama baksana bayağı tasarım yapmışlar.
Aman boş ver Pelin.
Bak şimdi. Şu pançolardan, şu şallardan rengarenk ördürsek. Bak bak, bu Nicole Richie'ninki. Bu da Blake'inki. Tarz yani.
Ya Pelin, sen eskiden markanın dışında başka bir şey giymezdin. Hayırdır? Bu değişimi Bay Z'ye mi borçluyuz?
Ya aslında... Aman üf ya. Bak şunlara diyorum kızım, dibin düşecek. Ay ben bir gidip bakayım kim gelmiş. Hem atıştıracak bir şeyler de getiririm. Sen de şunlara bak.
Tamam.
Hadi.
Şaka mı bu ya?
Ne düşünüyorsun? Ama gerçeği söyle.
Sen nasıl oluyor da Banu'nun kardeşi olabilirsin diye düşünüyorum.
Vallahi onu bazen ben de çok düşünüyorum.
Ama seni göndermesi...
Yok, beni gönderen o değil. Hatta hayatımızda ilk kez kendi isteğimle onun bir işine karışıyorum.
Neden peki?
Banu bana söylediklerini anlattı. Çok etkilendim.
Kendini değersiz hissetmenin nasıl bir şey olduğunu çok iyi bilirim. Ben de öyleydim. Anlattım ya. Kurs, liseyi bitirme falan.
Çok sevindim Suna. Ama bizim durumlarımız çok farklı. Yani sen istediğin zaman hayatını değiştirebilirsin. Benim gibi seni takip eden kirli bir mazin yok.
Senin dışında herkes günahsız, öyle mi?
Benim kadar günahkar değil, evet.
Bak yine kendine haksızlık ediyorsun. Bir kere Fuat için yaptığın fedakarlığı yapmak herkesin harcı değil.
Sağ ol Suna. Çok iyisin ama...
Sen o belgeleri yok etmedin değil mi?
Tabii ki hayır. Sen nereden anladın?
Dedim sana, bana benziyorsun.
Keşke sana benzeseydim Suna. Keşke.
Aslında sen daha kararını vermedin değil mi? Hala içinde bir yerlerde Fuat'a söylesem mi diye düşünüyorsun. Sana bir hikaye anlatacağım. Maria Magdalena'nın hikayesi. Dinle, kararını öyle ver, olmaz mı?
Ay aşk olsun Pelin.
Vallahi bu sefer benim bir suçum yok.
Evet, ben kitap almak için uğramıştım.
Onlar Özgür'ün odasında. Ben gidip bakayım. Sen otur.
Oturalım bari.
Sen otur.
Vallahi keyfin bilir Ozan. Pardon.
Pardon. Önemli değil.
Önemli değil.
Komikti ama.
Komikti tabii ya. Ya Ozan şu halimize bak. Eskiden sevgiliydik. Şimdi de.
Düşmanız. Senin dediğin gibi.
Ay yani Ozan o kadar şey söyledim. Bu mu kaldı aklında? Hayret bir şeysin, ısıtıp ısıtıp.
Hayır Banu. Seninle geçirdiğim her saniye aklımda. Ama bunları unutmak için bazen düşman olduğumuzu hatırlamam gerekiyor.
Onun için mi bu kadar gerginsin?
Gerginim çünkü seninle aynı havayı teneffüs etmek istemiyorum.
İyi. Etme o zaman. Pelin bulamadın mı kitabı?
Yok ya, bir de aşağıya salona bakacağım.
İyi o zaman tamam, hadi birlikte bakalım.
Aslında anlatacağım hikaye çok uzun. Ama ben sana en etkilendiğim kısmını anlatacağım.
Anlat anlat, merak ettim şimdi.
Maria Magdalena bir fahişe. Üstelik zina yaparken yakalanıyor. Ve halkın onu linç etmesinden kaçmak için Hazreti İsa'nın da olduğu kiliseye sığınıyor.
O da onu cehenneme mi yolluyor?
Hayır. Kadını yanına alıp kalabalığın içine çıkarıyor. Herkes taşlamak için toplanmış.
Ve Hazreti İsa diyor ki taşlayın. Ama kimin günahı yoksa ilk taşı o atsın. Ve bir peygamber olmasına rağmen diyor ki o günahsız ben değilim.
Ve?
Herkes donup kalıyor. Çünkü kimse günahsız değil. Kimse temiz değil. Ve bu olaydan sonra Maria tövbekarlığın simgesi olan bir azize oluyor. Ben buraya bunun için geldim Sedef. Kararını verirken Banu, Fuat, hatta Şükran teyze önemli değil. Senin de en az bizim kadar temiz ve günahsız olduğuna inandığım için buradayım.
Çok iyisin Suna. Sağ ol.
Beni de kendime getiren Zafer diye bir arkadaşım oldu. O olmasaydı belki hala aynı yerdeydim.
Anlıyorum.
Biliyorum hikayelerimiz farklı. Ama kendine değer vermekten, kendine inanmaktan asla vazgeçme, asla. Ben seni üzmek istemedim.
Bırak ağlayayım Suna, bırak. Yıllardır ben kendimi hiç bu kadar değerli hissetmemiştim. Ben de bir ananın evladı değil miyim diye soramamıştım bile kendime.
Canım, ağlama. Sen çok ama çok değerlisin.
Gel buraya.
Aa, Ozan ne istiyorsun benden?
Kuzen.
Pelin, bizi yalnız bırakır mısın?
Peki. Ne o? Hani benimle aynı havayı teneffüs edemiyordun? Ne oldu?
Evet, edemiyorum. Sana ne kadar çok kızarsam, sana karşı aşkım o kadar çok büyüyor. Seni her gördüğümde bir daha, yeniden.
Gerçekten mi?
Maalesef. Seninle her karşılaşmamızda kendime söylemiş olduğum yalanın büyüklüğü beni vuruyor, öldürüyor.
Ne yalanı bu?
Artık seni sevmediğim, seni unuttuğum yalanı.
Ozan, beni hala seviyor musun? Ozan, ben de seni çok seviyorum. Sensiz olmaya dayanamıyorum artık. Seni her gördüğümde kalbim sanki yerinden çıkacakmış gibi çarpıyor, anlıyor musun?
Sevgilim.
Ozan.
Ozan? Şşt, sana diyorum. İstediğin kitap bu değil miydi?
Niye bana bakıyorsun Ozan?
Sağ ol kuzen, ben kaçtım.
İyi, güle güle. Ne yaptın? Baktın mı modellere? Seçtin mi bir şeyler?
Vallahi senin Sabiş markası pek beni açmadı Pelin'cim.
Ya ne yapıyorsunuz evimin önünde? Çekilin şuradan.
Tamam ya, yemedik.
Tatam! İşte yeni evim. Nasıl?
Yok artık, burada mı kalacaksın?
Evet, ne var? Merak etme, idmanlıyım. Daha önce çok kamp kurmuşluğum var. Hatta istersen sen de benimle birlikte kalabilirsin. Ateş falan yakarız belki ha? Doğa romantizmi yaparız.
Yok Mehveş, ben burada kalamam. Hem unuttun galiba, burası üniversite bahçesi. Öyle kafana göre kamp kuramazsın.
Sen zaten anca bana karşı çık. Ya bir kere de kırma hevesimi ya, bir kere.
Anlamıyorsun Mehveş.
Ben evime giriyorum. Geliyor musun, gelmiyor musun?
Hala ev diyor ya.
Ya geliyor musun, gelmiyor musun dedim. İyi, sen bilirsin. Ha, bu arada evimin önünde gürültü yapmazsan sevinirim.
Geç geç. Seni de buraya kadar yordum ama siparişler arttı. Tam 9 kişi oldu.
Olur mu Hacer teyzeciğim? Zaten ben Efe'ye uğrayacağım diye söz verdim.
Annene bir şeyler hazırlama deseydin.
Dedim dedim, merak etme.
Bizim ahbaplar gelirken bir şeyler hazırlayacaklar zaten. Onları alırız, sonra size geçeriz.
Tamam. Efeciğim, canım. Sana. Oo.
Kavuştu musun ablana ha? Hadi siz oturun da ben yukarıdan kızlardan siparişleri alıp geleyim.
Ay var ya, süper olacak bu şallar.
Ay Pelin, sen de bir şeye taktın mı takıyorsun yani ha?
Çocuklar bir şeyler beğendiniz mi? Ben çıkıyorum.
Beğendim Hacer Hanım. Bak şimdi buraya modelleri de yazdım. Renkleri de burada.
Suna zehir gibi bir kıza benziyor, anlar. Banucuğum sen bir şey beğendin mi?
Yok, ben istemiyorum Hacer teyze. Ay Pelin, ben su alacağım.
Bana da getirir misin canım?
Tamam.
Hazırlanmamışsın Melih.
Hande, ben galiba biraz üşütmüşüm. Bir halsizlik var üzerimde. Evde mi takılsak diyecektim.
Dayım baksın sana o zaman. Ben çıkıyorum.
Hande, ama bak şimdi böyle oluyor. Be dayı, of be dayı.
Bana mı seslendin yeğenim?
Dayı bu ne hal böyle?
Hazırlanıyorum yeğenim. Misafire iyi görünmek lazım.
Ne misafiri dayı, kim gelecek bu saatte?
Canım olur ha hani biri gelir belki. Belli mi olur?
Allah Allah. Dayı, senin yüzünden kızla da aram açıldı. Mutlu oldun mu?
Aman canım, biri gider biri gelir yeğenim. Çarşaflar temizdi değil mi?
Temiz, Hande değiştirmişti. De sen niye soruyorsun?
İşte meraktan öylesine.
Dayı.
Canım, ben de seni çok özledim.
Ne oluyor ya?
Efendim, ben Deniz Naci.
Bu ne hal böyle tatlı? Hem bana mesaj atıyorsun hem de benden kaçıyorsun. Bu da senin yeni oyunun mu?
Ben mi mesaj attım sana?
Tabii, alır almaz geldim. Ben de seni çok özledim aşkım.
Aman fena mı oldu yeğenim ya? Bak hanımefendiyle kaynaşmış oldum.
Başakçığım bak, bu benim dayım Naci. Pırlanta gibi adamdır. Yani çok kafadır. Sen biraz takıl onunla istersen.
Boş ver şimdi dayıyı, gönder gitsin şunu. Biz seninle hasret giderelim biraz.
Hande?
Melih?
Buna bak, bunun kapıları açılıyor.
Oo, o da senin gibi çok güçlü galiba.
Mesaj mı geldi?
Hı hı.
Kimden?
Bakalım. Sedef diye bir arkadaşımdan.
Ne yazmış?
Ben kararımı verdim. Fuat'a bütün gerçeği söyleyeceğim. Sağ olsun ha. Bundan sonra dostuz. Banu.
Suna? Senin ne işin var burada?
Esas senin ne işin var burada?
Of. Gerçeği sana nasıl söyleyeceğim Mert?
Deniz!
Mehveş merhaba, nasılsın?
Ne olsun? Ya kaç gündür görüşemedik. Sana anlatacağım o kadar çok şey var ki. Evden ayrıldım biliyor musun? Kendi hayatımı kurmaya karar verdim.
Mehveş'cim sonra konuşsak olur mu? Şimdi Mert'in yanına gideceğim de.
Tamam olur. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Efe'cim bir bak bakalım Hacer teyzene geliyor muymuş?
Ya ben Suna'yla oynayacağım.
Ya Efe çıkar mısın şuradan hadi.
Bağırma çocuğa. Efe'cim hadi bir tanem git bakalım Hacer teyze ne yapıyormuş. Ben de geleceğim yanınıza. Hadi canım hoş.
Evet, bir açıklama bekliyorum.
Ya lütfen Suna burada konuşmayalım. Evde konuşuruz.
Hacer teyzeyi tanıyorsun. O hallerin bu yüzdendi.
Hayır, Hacer teyzeyi tanımıyorum. Ben Özgür'ü tanıyorum. Özgür'ü ve onun kardeşini tanıyorum, tamam mı? Özgür bizim okulda okuyor, tıpta. Üf, ve bu evde yaşıyor. Bu evin büyük oğlu. Ya ama öyle samimiyetimiz yok yani, uzaktan tanışıyoruz.
Seni anlamıyorum Banu. Bunu niye bizden saklıyorsun ki?
Ya lütfen ne olursun Suna, burada konuşmayalım. Yakalanacağız şimdi ya.
Hacer teyzeye benim kardeşim olduğunu söylemeyeceğimi mi sanıyorsun?
Eğer var ya anlatırsan Suna, yemin ederim okulu bırakırım. Özgür çok konuşur, herkese her şeyi anlatır. Ya ben ablamla annem örgü yapıp satıyorlar diyemem ya.
Pes. Pes Banu, pes.
Diyemem Suna, anlıyor musun? Vallahi okulu bırakırım. Ya tamam yoksul olabiliriz ama ya bu...
Sana inanamıyorum Banu.
Suna!
Hadi Suna ne olursun git ve hiçbir şey söyleme hadi.
Sen bizden resmen utanıyorsun.
Ya sizden niye utanayım? Ben yaptığınız işten utanıyorum Suna. Ya bohçacılık bu, düpedüz dilencilik.
Ne dilencisi be? Biz emeğimizle para kazanıyoruz. Ama ben her geçen gün senin ablan olmaktan daha çok utanıyorum.
Ya Suna söylemeyeceksin değil mi?
Söylesene ne olur, aklından neler geçiyor? Deniz'in bildiklerini anlatmasına nasıl engel olacaksın?
Benim de kendime göre yöntemlerim var Berna. Hem de her zaman işe yarayan yöntemler.
Mustafa, aklından kötü bir şey geçmiyor değil mi?
Hayatta her şeyin bir bedeli vardır Berna. Eğer Deniz o küçük gagasını kapalı tutmayı beceremezse ben de ona bunun bedelini ödetirim.
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Sesini çıkarma, yürü.
Ya siz kimsiniz? Benden ne istiyorsunuz?
Sus, konuşma. Sakın yanlış bir şey yapayım deme.
Ya...
Sonra konuşuruz. Şimdi işimiz var.
<sighs> Allah Allah. Niye açmıyor bu kız telefonunu? Duymuyor herhalde.
Durun ya! Beni nereye götürüyorsunuz?
Kapa çeneni, sus! Yürü!